Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda insanların internetten fotoğrafına bakarak satın aldığı ancak kargoyla geldiğinde aslında hiç de hayal ettiği gibi çıkmayan ürünleri derledik. Bu adam oturma odası için internetten bir halı sipariş etmiş. Fakat kargo geldiğinde kutudan işte bu minyatür halı çıkmış. Bu da bir kadının üzerine televizyon koymak için internetten aldığı mobilya. Geldiğinde ürünün aslında oyuncak olduğunu anlamış. Sırada aynı sorunu yaşayan başka biri var. Havuzunun yanına koymak için bir internet sitesinden aldığı şezlonglar konusunda fena halde yanıltılmış. Uyanık bir satıcı internette soldaki resimde yer alan ayıyı gösteriyormuş. Satın alanlara ise sağdaki tuhaf şeyi gönderiyormuş. Bu adam aldığı koltuğun boyutları konusunda ciddi bir şekilde kandırılmış. Bu genç adam bir alışveriş sitesinden satın aldığı Xbox One için yedi yüz elli dolar ödeme yapmış. Fakat gele gele A dört kağıda basılmış bir Xbox resmi gelmiş. Yani fena halde dolandırılmış. Buysa internetten satın alınan dört kişilik bir çadır. Adam tek başına içine zor sığmış. Bir kadın bunu maalesef gerçek kesme tahtası ve bıçak sanarak sipariş etmiş. İşte bu da bir köpek giysisi. Fakat internetteki fotoğrafları yanıltıcı olduğundan çok küçük gelmiş. Bu şamdan satıldığı internet sitesinde büyükmüş gibi görünüyor ama aslında minyatür. Bu da gerçek boyutlu sanılarak satın alınan bir kilim. O kadar küçük ki ancak kitap ayracı olarak kullanılabiliyor. Bu balon internette Pokemon şeklinde diye satılıyor. Ama gerçekte hiç alakası olmayan uyduruk bir şekli var. Bu ise internette satılan bir kedi oyuncağı. Boyutları normalmiş gibi görünüyor. Fakat neredeyse bir parmak kadar. İşte bu da online mağazadaki resimleriyle hiç alakası olmayan bir giysi. Bu da benzer şekilde internette durduğu gibi durmayan tuhaf şekilli bir çiçek buketi. Bu çanta müşterilerini yanıltmaktan çekinmeyen bir satıcının ürünü. Kedi için bile küçük sayılır. Bunda satıcının bir suçu yok. Küçük bir kız bunları gerçek bot diye satın almış. Bu fotoğrafta internetten kot pantolon alırken neden dikkatli olmanız gerektiğini görüyorsunuz. Modelin üzerinde gayet şık görünen giysinin yerine gönderilen bu ürün kediye bile olmayacak kadar minik. Bu pantolonu bir kız ucuz diye almış. Oyuncak bebek pantolonu olduğunu sipariş eline ulaşınca anlamış. İşte bu da internette göründüğü gibi olmayan başka bir giysi. Buysa aldatmacalı bir telefon kılıfı. Üzerindeki resimle sitede gösterilen resim pek alakalı değil. Bu kıyafet Çin'deki bir alışveriş sitesinden sipariş edilmiş. Modelin giydiğiyle kargocunun getirdiği arasında dünyalar kadar fark var. Sırada başka bir online giysi alışverişi faciası var. Buna dolandırıcılık desek abartmış olmayız. İşte benzer bir durum daha. Satın aldığınız gece kıyafeti böyle çıksaydı ne hissederdiniz? Sadece internetteki fotoğrafını beğenerek birine bu çiçeği gönderseniz sizinle bir daha konuşmayabilir. Bu da Çinli bir sanal alışveriş sitesinin sattığı kızıl peruk. Aradaki fark inanılmaz. Bu ise internetten alışveriş yaparken aldığınız şeyin boyutlarını iki kez kontrol etmeniz gerektiğinin kanıtı. Sırada sevimli bir yaratık kostümü var. Satın alıp giydiğinizde sağdaki gibi duruyor. Bu da başka bir kostüm felaketi. Ürün resmiyle gerçeğinin arasındaki farkı anlamamak için kör olmak lazım. Köpeğin üzerinde oturduğu halı satıcının söylediğinden en az dört kat küçük. Sipariş vermeden önce her şeyi iyice kontrol etmezseniz böyle sürprizler yaşayabiliyorsunuz. Bunuysa hırka diye göndermişler. İnternetteki görüntüsü elbette böyle değil. Fotoğrafın aldatıcı olduğunu gösteren bir diğer vaka. Satıcıya göre soldaki ile sağdaki kıyafetler aynı. Gördüğünüz gibi bu kazağın cepleri ise kesinlikle doğru yerde değil.